Herkese merhabalar. EKG 2 videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoda EKG kağıdı ve P-QRS-T üzerine konuşacağım. Önümüzde bir EKG çizimi var. Çok benzemese de. Bu EKG kağıdında ilk gözümüze çarpan dalgalar, ondan sonra da küçük kareler olacaktır. Yani kareli bir kağıt üzerinde olması olacaktır. Şimdi bu kareler ne anlama geliyor? EKG kağıdında küçük kareler yatayda süreyi, dikeyde de voltajı göstermekteler. Gördüğünüz en küçük kare 0,04 saniye etmekte. 5 çarpı 5 küçük karenin oluşturduğu büyük karede 0,2 saniye etmekte. Kareleri kullanarak kalp atım hızını bulabiliyoruz. Bu şekilde ventriküler taşikardi veya bir bradikardi olup olmadığını hesaplayabiliyoruz. Bunu da iki RR dalgası arasındaki mesafeyle yapıyoruz. Sonuçta bir atımın kaç saniyede gerçekleştiğini bulabilirsek bir dakikada kaç atım olduğunu da rahatlıkla bulabiliriz. Benim çizdiğim şekilde bu iki RR dalgası arasındaki yaklaşık mesafe 5 büyük kare kadar. Bu da 1 saniye ediyor. Her bir saniyede bir atım, dakikada 60 atım demek ki bu da gayet iyi bir sayı. Normalde bu yaklaşık 70 ile 80 arasında değişebilir istirahat halinde. Tabii ki doğal olarak bu sayı performans gösterdiğimiz da artacak. Bu ne gibi spor yapmak olabilir, yürüyüş olabilir. Bu sefer de 102-120 arasında bir sayı çıkacaktır. Maraton koşucuları tabii bu kapasiteyi en verimli şekilde kullanarak atım sayılarını düşürürler. Bu sporcular koşarken bile 60 veya 50 vuruş bölü dakikada koşabilir. Bünyeleri bu duruma alışmıştır. Öyle ki istirahatte bile 50'den daha düşük bir atım sayıları olacaktır. Bu sporcuların uyurken kalp atım hızları daha da azalır. O kadar azalabilir ki belli bir noktadan sonra pacemaker'lar durup kalbin tamamıyla bloklanmasına, yani durmasına ve ölüme sebep olabilir. Böyle bir durumdan dolayı ölen birçok maratoncu var. Bunun için uykularından kalkıp koşmaları ve kalp atım hızlarını arttırmaları bile gerekebiliyor. Şimdi sırada EKG dalgaları var. Yani P, Q, R, S ve T dalgaları. Yani tamam, alfabetik olarak sıralandırılmış da bunlar tam olarak ne demek? İlk dalgamız P, yani atriumların kasılması. Q, septumun kasılması. R de ventrikülün apex'in ve büyük bir kısmının kasılması olacak. Geri kalanın kasılması da S dalgası oluşturuyor.
Şimdi tüm kalp depolarizasyon durumunda. Bir daha kasılması için repolarize olması gerekiyor. Bu da T dalgasını oluşturacak. Şimdi P dalgası ile başlayalım. Ritmi, sinoatrial düğümdeki pacemaker hücrelerden kasılma sinyali çıkar. İnternodal liflerle AV düğümüne ve Bachmann lifleriyle sırasıyla sağ ve sol atriuma ulaşır. Bunları takiben gelişen atrium kasılması da P dalgasını oluşturur. Bu dalganın total vektörünü morla çiziyorum. Bunun ikinci derivasyondaki iz düşümü de paralel olacağından pozitif bir defleksiyon verecek. Yani P dalgası pozitif olacak. Peki diğer derivasyonlar nasıl olacak? Göz atalım ona da bir. Burada A ve R hariç hepsi negatif olacak. Pardon, hepsi pozitif olacak. A ve R sadece negatif. Çünkü vektör A ve R'den uzaklaşıyor. Birinci derivasyonu çizelim şimdi de. Baktık gene paralel. Üçüncü derivasyonda incelediğimizde hem paralel hem tam tersi vektörler var. Bunun ortası da küçük bir tepe olur. AVL yaklaştığı için pozitif, AVF'ye yaklaştığı için gene pozitif olacak. Takdir edersiniz ki AVR'ye de uzaklaştığı için de negatif olacak. Zaten tek negatif olan da AVR idi. Peki ya V1 derivasyon nasıl olacak? V1 derivasyon için gene bir kalbin etrafında band çizdim. Kalbin horizontal kesitine göre de V1'e göre kısmen bir uzaklaşma söz konusu olacak. Bu yüzden V1 de negatif gözükebilir. Yani P dalgası atriumun kasılması ve sinyalin AV noduna ulaşması demektir. PR aralığında AV nodunda atriumlara kasılacak zaman vermek için sinyal bekletilir. AV nodu iletisini His demetine verir. Sinyal ilk olarak sol dala, oradan da sağ dala verilir. Septumdaki kaslar da kasılmaya başlar. Şimdi bunu yakından inceleyelim. AV nodunu çizdim. His demetleri sol ve sağ dallarda burada. Şimdi sinyal öncelikle His demetine doğru geliyor dedim. Sol taraftakine. Oradan sağa geçiyor ve diğer septadaki kasların hepsine yayılıyor. Bu sinyalin oluşturduğu total vektör de şu an şekilde çizdiğim gibi küçük bir ters dalga oluşturacak ikinci derivasyona. Tabi pozitif dalgalar da var ama çoğunlukla negatif olduğu için ters bir Q dalgası göreceğiz. Çoğu derivasyonda da Q negatiftir.
Q dalgası His'te giden sinyal ve kasılan septa için. Şimdi sırada R dalgası var. Buraya bir basitleştirilmiş bir kalp çiziyorum. Septası kasılmış, depolarize olmuş, yani eksi, apex ve geri kalan kısımda artı olacak. Hala polar vaziyette. Hücre dışı kas kütlesi çok fazla. Burada o yüzden sinyal amplitüdü çok fazla olacak. Bu aradaki potansiyel farkın çokluğundan kaynaklı. Gene eksi uç, artı uç ve aradaki potansiyel fark. Buradaki potansiyel fark diğerlerine göre en fazla olacağı için EKG'de gördüğümüz sivri dalga, yani bu sivri R dalgası da bu yüzden olacaktır. Çünkü kas kütlesi ve potansiyel fark çok fazla. R dalgası da ventrikülün apex'i, Purkinje'nin kasılması. Kas çok olduğu için amplitüd çok, potansiyel fark da çok. S dalgasına geliyoruz. Şimdi kalbin vaziyetine bakalım. Atriumlar kasılmış, ventrikülün apex'i ve büyük bir çoğunluğu kasılmış. Geriye kalan sadece atriumlara yakın olan ventriküllerin kas kısmı, küçük bir kısım var. Burada vektör yukarıya doğru olacak. Şekilde çizdiğim gibi eksi, apex'e, artı da kapak kısmında. İkinci derivasyonda bu vektör bize negatif bir defleksiyon verecek. Yani EKG'deki küçük S dalgası göreceğiz. Şimdi teker teker bakalım EKG'lere. Kim böyle bir dalgaya nasıl bir tepki verecek? İlk dikkatimizi çekecek olan R dalga, R dalga, R, A, V, R'dir. Burada S kendisine yaklaştığı için pozitif olacak. Peki diğer gördüğümüz yükseltiler ne? Bunlar S dalgası değil. Bunlar yani S dalgası R'den sonra gelir. Q da R'den önce gelir. Burada R dalgasının voltajı en yüksek olduğu için referansımız R olacak. S dalgası ventrikülün geri kalan kısmı, yani apex'ten arta kalan kısmı olacak. Atriumlara yakın olan, kapaklara daha yakın olan kısmı. Şimdi sırada repolarizasyon, yani T dalgası var. Tüm kalp depolarize durumda. Yani hücre dışının tamamı negatif. Hiçbir akım oluşmayacak bu durumda. Bir potansiyel fark yok çünkü. Şimdi kalbin apex'i de repolarizasyona başlayacak. Bu durumdan kurtulmak istiyor hemen. Repolarize olduğu zaman hücre dışı artı olacak.
Yani eski haline dönecek. Bu eksiden artıya demiştik en baştan beri. Bu potansiyel fark oluşturur ve bizim EKG'de tespit ettiğimiz dalgadır. Burada gene eksiden artıya bir potansiyel fark var. Bu da dalga oluşturur ve bizim ikinci derivasyonumuzda gördüğünüz eş iz düşümüyle bir pozitif defleksiyon verecek. Yani potansiyel fark gene burada EKG'mize dalga oluşturdu. Kalp repolarizasyona apex'ten başlar. Neden? EKG'de pozitif gözüksün de yani kafamız karışmasın diye mi? Yani değil tabii ki de. Tam olarak ben sebebini bilmiyorum. Hücrelerin potansiyel farkları ile ilgili olduğu muhtemelen biliniyordur. Peki bu dalga unipolar uçlar nasıl görecek? Aynı normal depolarizasyon dalgasında olduğu gibi vektör burada kime yakınlaşırsa o artı, kime uzaklaşırsa o da eksi verecek. Kısaca bir özetleyecek olursak P atriumların kasılması, Q septanın ve His demetindeki sinyalin iletimi, R ventrikülün çoğunluğu ve apex, S de geri kalanı, T de repolarizasyon dalgasıdır. Ritim ve süreleri var. Videonun küçük kare 0,04 saniye, büyük karede 0,2 saniye demiştim. Bunun üzerinden örnek bir EKG'ye bakalım ve kaç kez vurduğunu hesaplayalım. Bunu seçmesi rahat olduğu için iki R dalgası arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Bu bize bir atımın kaç saniyede olduğunu gösteriyor. Burada 1, 2, 3 ve 4 tane büyük karemiz var. Bu da 0,8 saniye eder. Bir atım 0,8 saniyede oluyorsa bir saniyede 1 bölü 0,8 atım olacaktır. Oran orantı. Bir dakikada 60 saniye olduğuna göre bir dakikada 60 bölü 0,8 yani 600 bölü 8 yani 75 atım bir dakikada olacaktır. Şimdi bunun pratik bir yolu var. Şimdi bir saniyede kaç atım oluyordu? Bir atım bölü küçük kare sayısı çarpı küçük kare saniyesi yani 4 çarpı 0,2. Burada ben bir atım bölü 4 büyük kareyi çizdim iyi anlaşılması için. Kare 0,2 saniyeydi. Biz bu denklemi saniyede atım yerine bir dakikada atımla çevirmek istiyoruz. O zaman süreyi 0,2 saniye yerine 60 saniye yapmamız lazım. 60 saniye bir dakika olduğu için. O yüzden kesiri 300 ile genişletiyoruz. İki tarafı da 300 ile çarptığımız zaman küçük kare yani ederi 0,2 saniyeden kısım 0,2 çarpı 300'den 1 dakika edecek. Yani 60 saniye. Denklem de şöyle oluyor. 300 bölü 4 çarpı 1 dakika. Yani 300'ü büyük kare sayısına bölersek anında 75'i bulabiliyoruz.
Eğer tam hesabı yapmak istiyorsak küçük kareleri kullanmamız daha isabetli olur. Çünkü büyük karelerde bazen tam yani 4 büyük kare veya 3 büyük kare, 5 büyük kare çıkmayabilir. Veya 3,7 büyük kareyle hesap yapmasından zor olabilir. Bu durumda gene aynı mantık. Bir atım bölü küçük kare sayısı çarpı 0,04 saniye. Bunu 60 saniye yapmak için de 1500 ile genişletiyoruz. Hem yukarıyı hem aşağı. Bu sefer de 1500 bölü küçük kare sayısını elde ediyoruz. Yani küçük kare sayısını 1500'e böldüğümüz takdirde bir dakikadaki vuruşu rahatlıkla hesaplayabiliriz. Burada EKG aralıkları var. P ve R aralığından başlıyoruz öncelikle. PR aralığının 3 veya 5 küçük kutu aralığında olmasını normal kabul ediyoruz. Bir kağıtta bakalım nasılmış. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 küçük kare var. Peki bu nasıl uzar veya nasıl kısalır? Bunun için öncelikle kalbin pacemakerlarına bakmamız lazım. Yani kendi kendine sinyal üreten hücrelerine bakmamız gerekiyor. Bunların ilki sinoatrial düğüm. Sinoatrial düğüm sinyali ateşler ve diğer tüm hücrelerle beraber kendinde yeni depolarizasyon dalgasını yollar. Bu frekansı en yüksek olan pacemaker hücresi. Peki yani en yüksek derken diğer pacemakerlar kimler? Biri AV nodu, diğeri His demetleri, diğeri de Purkinje demetleri. Şimdi burada diğerleri aşağı gittikçe yavaşlıyor. SA nodu en hızlısı ve frekansı en yüksek olduğu için de diğerlerini de resetliyor. Bu diğer üçüne latent pacemaker hücresi de deniyor. Sinoatrial düğümde bir sorun olduğunu düşünelim. Bu sefer AV nodu görevi üstlenecek ve kendi diğer sinyali ateşleyecek ve diğer tüm pacemaker'ları susturacak. Eğer ona bir şey olursa His demeti üstlenir ve bu şekilde aşağıya kadar iner. Tabii bunların atımları diğerlerinden daha az. Bunların dışında SA nodunu bir sinyal bastırırsa veya yenilerse buna ektopik odak diyoruz. Ektopik odak başka bir kas hücresi olabilir. Bu ektopik odak da sinyali kendisi ateşler ve diğer tüm pacemaker'ların hepsini resetleyip susturur.
Bu ektopik odağın sol atriumda olduğunu ve sağ atriumu resetleyecek şekilde sinyali başlattığını düşünelim. Sinyal atriuma yayılacak ve en sonunda AV noduna ulaşacak. Sonrasında oradan His demetlerine ve kalbin geri kalanına yayılıyor. Burada sinyal kasların birbiri arasındaki gap junction'ları vasıtasıyla birbirine iletileceğinden sinirlere göre çok daha yavaş gider. Burada PR aralığını uzatıp kısaltması da ektopik odağın lokasyonuna bağlıdır. Yani AV noduna yakınsa kısalır PR, eğer uzaksa da uzar. Gene sol atriumda bu sefer daha yukarıda bir ektopik odağımız olsun. AV noduna daha uzak ve ulaşması daha uzun süre alacak. Bu durumda PR aralığı uzayacak. Wolff-Parkinson sendromu var. Burada Bundle of Kent, Kent demeti ile AV nodunu bypass edecek alternatif bir yolaktan kalbin geri kalanına yayılabilir. AV nodu normalde uyarıyı yavaşlatıyordu, bekletiyordu. Bu durumda bu olmayacak. Bu yüzden PR aralığı kısalacak ve EKG'de de delta dalgası göreceğiz. Şimdi sırada QRS kompleksi var. Bu da 0,1 saniye sürüyor. Bu da 2,5 küçük kare ediyor normalde. 0,12 üzeri uzamış kabul ediyoruz. Gene ektopik odak olabilir. Daha demin bahsettiğim gibi. Buradan yayılır ve daha yavaş olabilir. Sırada dal bloğu var. Burada sağ dalın bloklandığını ve iletinin gidemediğini varsayalım. Burada ileti sol üzerinden tamamıyla gidecek. Öncelikle sol ventriküle, oradan sağ ventriküle. Bu da süreyi uzatacak. EKG kağıdına bakalım. 1, 2 ve 2,5, 3 küçük kare ediyor. Sırada QT aralığı var. Erkekte bu 440 milisaniyeden fazlaysa bir patolojik durum söz konusu. Bayanlarda, kadınlarda da 460 milisaniyenin üzerinde olması patolojik bir durumun göstergesi. 1000 milisaniye de 1 saniye ediyor. Onu da buraya yazayım. 440 milisaniyede 0,44 saniye eder. Yani 2 büyük kare. Kağıttan bakalım. Yaklaşık 11 küçük kare erkeklerde. Say 11 tane. Kadınlar için de 11,5 küçük kare QT aralığı için normal. Bu videonun da sonuna geldik. Son olarak videoda değindiklerimize göz atacak olursak, EKG kağıdında küçük kare 0,04 saniye, 5 küçük kare yani bir büyük kare 0,2 saniye ettiğini, P-QRS-T dalgalarının neyi temsil ettiğini, sinüs ritmi ve pacemakerlar ve EKG intervallerini gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.